Herkes tabii ki başvuruları yapmaya başlayacak. Önemli olan kısım, şimdi bize bir lütfen kısaca E-Devlet üzerinden başvuruyu nasıl yapacaklarını e, anlatınız. Bir de eğer bir sıkıntı varsa dosyalarını alıp e, S G K'ya gitmeleri gerekiyorsa neler götürmeleri lazım? Bu bilgiyi de verelim izleyicilerimize.
E-Devlet'ten emeklilik için müracaatta bulunma işlemi iki dakikalarını almaz.
Hı hı.
Çok kolaydır. Ancak erişim çok zor olacak. Çok kişi ya Özgür Bey ben size izlemiştim, anlatmıştınız ama ben sisteme dahi giremiyorum diyecekler bir gün sonra. Sosyal güvenlik kurumlarına da gidebilirler. İl, ilçe ama çok kalabalık olur. En kötü ihtimalle iadeli taahhütlü posta yoluyla formlarını doldursunlar, adını, soyadını yazsınlar, adresini, telefonunu yazıp T C kimlik numarasıyla beraber bağlı bulundukları il, ilçenin sosyal güvenlik kurumlarına iadeli taahhütlü posta yoluyla da emeklilik formlarını gönderebilirler, başvuru formları. Bu çok kolay bir yoldur.
Evet,
Çok kişi bunu tercih etsin, tercih de edecek zaten. E-Devlet'ten müracaatta bulunmak için E-Devlet'e girsin, E-Devlet'in arama bölümüne emeklilik diye yazsın.
Hı hı.
Emeklilik diye yazdığı zaman karşısına böyle bir liste çıkıyor. İşte bilgi, hangi işlemi yapacaksınız? Oradan gelir, aylık, ödenek, talep belgesinin verilmesi bölümü var.
Hı hı.
Dördüncü sıradaydı galiba. Onu tıklayacak. Onu tıkladığı zaman bu bölümde yaşlılık aylığı bölümüne girecek.
Hı hı.
Yaşlılık aylığına girince de karşısına bir ekran çıkacak. O ekranın sağ altında da yeni başvuru var. Yeni başvuruyu tıklayacak. Yeni başvuruya girdiği zaman da karşısına tahsis talep türü, sigortalılık türü karşısına çıkacak. Tahsis talep türü yaşlılık. Yaşlılık aylığıdır bu. Sigortalılık türü de S S K'lıysa S S K, Bağkurluysa Bağkur dört A, dört B, dört A S S K demek, dört B Bağkur demek.
Hı hı.
Bunu tercih edecek. Sonra başvur bölümüne tıkladığı zaman karşısına banka tercihi istenecek.
Evet.
Bankasını tercih ettikten sonra da emeklilik için müracaatta bulunmuş olacak. S S K ve Bağkurlar için. Emekli sandığı mensupları yani devlet memurları çalışıyorlarsa, hangi kurumda çalışıyorlarsa o kurumda birimlerine müracaatta bulunacaklar. Çalışmıyor ama devlet memurluğundan emekli olacaklarsa bu durumda olanlar da kamu görevlileri Emeklilik Hizmetleri Daire Başkanlığı Sıhhiye Ankara'ya yine iadeli taahhütlü bir dilekçe yazacaklar. E Y T yasasıyla emekliliğimi hak ettim. Emekli aylığımın tarafıma bağlanmasını istiyorum. İkramiyemin de hesaplanarak tarafıma ödenmesini istiyorum diyecek. Hem emekli aylığı hem ikramiyesini isteyecek devlet memurları. S S K'lıların öncelikle müracaatta bulunmaları için, E-Devlet'ten de müracaatta bulunmaları için işten ayrılmış olmaları gerekiyor. Çalışan birisi işten çıkışı yapılmamışsa, müracaatta bulunursa karşısına şu çıkar: işten çıkışınız yapılmadığı için siz hala çalışansınız.
İşlemleriniz yapılmaz diye karşısına bildirim çıkar. S S K'lılar önce kod sekiz emeklilik nedeniyle işverenleri tarafından işten çıkış yapılacak. Şimdi bunun için de işveren git Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olabiliyorsun yazısı getir derse Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki kalabalık bir kat daha artar. Bunun için de Çalışma Bakanlığı ve yetkililere biz de buradan sesimizi duyuralım sizler aracılığıyla. Bu konuyla ilgili işverenlerin bence yazı istemelerine gerek kalmaksızın çalışanlar bir dilekçeyle emekliliği hak ettim, çıkış işlemlerimin yapılmasını istiyorum, tüm sorumluluk tarafıma aittir diye bir dilekçe versinler işverenlere.
Evet.
İşverenler de hemen bu kişilerin çıkışlarını yapsınlar. Bu kişiler emeklilik için müracaatta bulunsunlar.
Evet, bir prosedür gerekiyor.
Emeklilik için müracaatta bulunduktan sonra da on gün içerisinde aynı iş yerinde o kişiler sigortalı işe başlarsa şayet sosyal güvenlik destek prim indiriminden yararlanacaklar. yüzde beş, ama bu brütün yüzde beşidir. Cepten çıkacak paranın yüzde on beşidir. Yani beş yüz lira tutarında bir indirim vardır.
Hmm.
Bu indirimden de yararlanacaklar. Yani şunu söyleyelim. Önce S S K'lılar, çalışanlar işten çıkışları yapacak. Sonra emeklilik, çalışmayanlarda sorun yok.
Evet. Peki şimdi şöyle bir olay var. Ee, işte E Y T kabul edildi. Hepimiz hayırlı olsun diyoruz. Yıllardır beklenen bir olaydı. Olay tabii ki biraz da maddiyata geliyor. İnsanlar maaşları nasıl hesaplayacaklar? Ya da nasıl hesaplanacak maaş? Hesaplanan maaşa itiraz olabilecek mi? O konuda da biraz bilgi verirsiniz.
Ya da o S G K'nın sitesinden yaptığımız hesaplamalar doğru tutarlar mı?
Yasemin Hanım.
Şimdi herkes oradan da bir hesaplama
Evet.
Evet.
yapıyor çünkü.
Artık Pınar Hanım, bu hesaplamalar sadece S S K'lı olarak çalışmışsanız yüzde doksan dokuz doğru. Ama S S K Bağkur emekli sandığı varsa farklılıklar çıkabilir.
Hmm.
Bunun için hesaplamaları yaptırabilirsiniz de ayrı e, özel kişilere de yaptırabilirsiniz.
Hı hı.
Ama oradaki hesaplamalar yüzde doksan dokuz doğru.
Peki tavan ve taban olarak bir şeyiniz var mı? Öngörünüz var mı sizin?
En düşük emekli aylığı zaten beş bin beş yüz liraya tamamlanıyor.
Evet.
Evet.
En yüksek emekli aylığı da yaklaşık otuz üç bin lira civarında.
Oo.
otuz üç bin lira. Evet. Yani bu da primlere bağlı tabii değil mi? Yatırılan primlere.
Primlere bağlı. yirmi beş yıl boyunca tavandan prim yatırırsanız, tavan dediğimiz şu anda yetmiş beş bin lira.
Evet.
yetmiş beş bin lira için de devlete her ay yirmi beş bin lira para yatırılması gerekiyor.
Evet.
yirmi beş yıl boyunca bu para yatırılırsa bu rakamlar alınır. Türkiye'de bu rakamları alanların oranı yüzde bir.
Tabii.
Bir bile değil.
Doğru.
Ben bu kişilerle de çok görüşüyorum.
Evet.
Şimdi şu anda şu önemli. Emekli olayım mı olmayayım mı?
Hmm.
Emekli olmak avantajlı mı değil mi?
Doğru. Hali hazırda çalışanların kafasındaki soru da bu.
Evet.
Yani öteleyebilirler mi?
Emekli aylığımı arttırabilir miyim? Şunu söylüyorum. elli yaşının altında E Y T'liyseniz, aylığınız brüt kırk bin liranın üstündeyse emekli olmayın.
Hmm.
Olmayın diyorsunuz.
Olmayın diyor.
Olmayın.
Olmayın.
Evet.
Çünkü çalıştıkça aylığınızı birkaç yılda daha fazla arttırırsınız.
Bir ömür boyu o aylığı alacaksınız.
Bunu bir daha tekrarlayabilir miyiz Özgür Bey?
Emekli
Ee, biraz önce söylediğiniz cümleyi.
elli yaşı, elli yaşına kadar E Y T'liler brüt kırk bin liranın üstünde bir aylıkla çalışıyorlarsa bir iki yıl emekli olmayabilirler.
Evet.
Hı hı. Emekli olmamak kendileri için avantajlı olur. Bununla ilgili de kafasında soru işareti olanlar sosyal güvenlik uzmanlarından profesyonel destek alsınlar. Hı. Hesaplamalarını beraber yapsınlar.